Merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Vallahi dediğim gibi ben kaç gündür çok uğraştım, temizlik falan yaptım. Video çekemedim. Bugün baklava yapacağım tekrar. Bir tepsi kendime, bir tepsi kayınvalideme, bir tepsi de görümceme, yani Sabahat ablama. Bir de benden görün tarifi. Zaten bilinen bir tarif. Ben de bu tarifi vermek istedim sizlere arkadaşlar. Şimdi malzememize geçelim. Bakalım malzememizde ne var. Şimdi burada bir su bardağı suyumuz ilave ediyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımız. Yarım su bardağı yoğurdumuz. Ve burada iki tane yumurtamız. Şimdi bunu bir güzel çırpacağız. Ve burada kabartma tozu değil, e, karbonatımız var. Bir paket karbonat. Bunu ilave ediyoruz. Ve ardından da üç yemek kaşığı e, sirke. Ya üzüm sirkesi ya elma sirkesi ya da limon kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Ben üzüm sirkesi şu an kullanıyorum. Bunu güzel bir şekilde çırpıyorum ve kenara alalım. Şimdi arkadaşlar burada altı su bardağı unumuz var. Ben hepsini ilave edeceğim çünkü anca olacak bu. Onun için şimdi bu şekil bunu karıştıralım. İnanın bana çok güzel bir tarif. Ve çok arkadaşlarımız veriyor bu tarifi yani. Ee, görüyorum ben. Şimdi arkadaşlar ben bunları tek tek açacağım. Tek tek yufka halinde açacağım ve size göstereceğim nasıl açıldığını. Ve hamuru orta yumuşaklıkta olacak. Ne çok sert ne çok e, yumuşak. Çünkü yumuşak olursa açılması zor olur. Gevşek olur. Sert olursa yine zor olur. Şimdi burada şunu bu şekilde güzel yoğuruyoruz. Hamuru yoğurmak, baklava hamuru olsun, poğaça hamuru olsun, kurabiye hamuru olsun, yoğrulması çok önemli. Hamur ne kadar yoğrul, yoğrulursa o kadar güzel olur. Güzel bir kıvama gelir. Şimdi bu unumuz yeterli gelmedi. Burada altı su bardağı unumuz vardı. Bu da yedinci su bardağı oluyor. Şimdi hep ben göz kararı yapıyorum dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu masamıza alıyoruz. Bu şekil. Burada yoğrulması benim için daha kolay oluyor. Ve ben burada yoğuracağım. Allah'ın izniyle. Bakalım. Az daha un ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada tam sekiz su bardağı unumuz, unumuzu kullanmış olduk. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde yedireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu ben güzel bir şekilde yoğurdum. Bunu sekiz eşit parçaya ayıracağız, böleceğiz. Şimdi sekiz parça, yani sekiz parçaya böleceğiz. Bezelerimizi yuvarlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları sekiz, sekiz eşit parçaya böldüm, yuvarladım, beze haline getirdim. Şimdi ben bunu bir kabın içine alacağım, yani bir tepsinin içine alacağım. Üzerine nemli bir bez ya da streç folyo, artık ne poşete mi geçirirsiniz, nasıl, bir saat bunu ben bunu dinlendireceğim. Bir saatin sonunda görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, bunu güzel bir şekilde tepsiye aldım ve ben bunu tekrar streç folyoyla şöyle kapatıp şu şekil hava almayacak şekilde, hava alırsa hamurlarınız kurur ve güzel olmaz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekil streç folyoda tam bir saat, bir buçuk saat nasıl isterseniz öyle dinlendirin. Görüşürüz inşallah.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben hamurlarımı yoğurdum. Ben üç tepsi yapacağım. Tabii ben bir tanesini sizin için ayrı yoğurdum. Bir tepsilik kadar ve tam ölçü bu. Şimdi ben size şerbetin de tarifini vereyim. Burada ben üç tepsilik yaptığım için burada ben size tarif edeceğim. Bu su bardağıyla ben altı su bardağı şeker kullanıyorum. Ama siz çok şekerli, şerbetli sevmiyorsanız beş su bardağı kullanabilirsiniz. beş su bardağı şeker, beş su bardağı su veya altı su bardağı şeker, altı su bardağı su kullanabilirsiniz. Burada da limonumuz var. Bunu ben üç tepsilik olarak ayarladım. üç tepsiye dökeceğim ben bu şerbeti. Burada bir, iki, üç dilim limonumuz var. Limonumuzu da attım. Şimdi bu güzel kaynayacak. Tekrar ben size dönüş yapacağım Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ben burada margarinimizi güzel eriteceğim. Üstündeki köpüğü, alttaki ayranı alacağım. Altta bir ayranı kalıyor tereyağının. Onları alacağım. Şeyde de kalıyor, margarinde de kalıyor. Burada iki paket tereyağı, bir paket margarin var. Bunların üçünü güzel eriteceğim. Ondan sonra köpüğünü alacağım. Alttaki ayranını güzel alacağım. Neden bunları yapıyorum? Çünkü bunu ben baklavanın üstüne döktüğüm zaman üstünde siyah şeyler oluşuyor. Ayran yandığı için siyah görünüm oluyor. Ondan dolayı ben süzüyorum. Görüntüsü de güzel oluyor ayrıca. Şimdi ben bunu eriteceğim. Tekrar size dönüş yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi ben e, beklettim bir saat. Şimdi ben bunu açmaya başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ben yaptım iki tane, şuraya serdim. Kızım size göstersin. Masaya açtım ben. Şimdi ben öyle serdim ki hafif bir şekilde e, kurusun. Şimdi dörder tane açacağım. Dört taneden sonra tekrar onları tepsiye dizeceğim. Sonradan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yufkamızı açmaya başladık tekrar. Şimdi bu şekil arkadaşlar, gördüğünüz gibi çabuk çabuk bir şekilde hem güzel açılıyor bakın. Hiç zorlanmadan çok şükür. Bakın çok fazla nişasta da yemiyor. Yani serpmene gerek yok nişastayı.
Uzun olabilir benim videom. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ben bunu mısır e, nişastasıyla açıyorum. açıyorum. Aslında buğday nişastasıyla daha güzel oluyor. Fakat ben bulamadığım için bitmiş maş maşallah almışlar. Ondan dolayı bundan, yani mısır nişastasıyla açıyorum. Tekrar. Evet arkadaşlar. Bakın rahatlıkla açılıyor. Allah'ın izniyle. Şimdi ben bugün üç, üç tepsi yapacağım dediğim gibi. Bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ortasına bastırmaya gerek yok. Sadece kenarlarına bastırmanız yeterli. Şimdi nişastayı çektikten sonra zaten yapışmıyor ama tekrar işimizi garantiye alıp şöyle nişastamızı yine gezdiriyoruz. Bu arada benim bir komşum var. Onu da söyleyeyim. Kendisi ameliyat oldu bacağından. Muhterem ablamız. Ona acil şifalar diliyorum ve sizlerden de dualarınızı bekliyorum. Rabbim herkese şifa versin. Hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara eda nasip eylesin. Muhterem ablama da acil şifalar versin inşallah Rabbim. Tez zamanda ayağa kalkar. Çok rahatsızdı kendisi. Allah'ım şifalar versin herkese. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koca bir yufka oldu bu. Bakın bu şekilde. Arkadaşlar incecik, gördüğünüz gibi incecik, bakın yufka. Bu şekilde arkadaşlar ben bunu sereceğim. Bu yine kuruyacak Allah'ın izniyle. Hafiften kuruması iyi oluyor. Rahat kesiliyor, yapışmıyor. Güzel oluyor şekil. Evet arkadaşlar ben dört tane yufkayı üst üste koydum. Şimdi bunun kenarlarını keseceğim.
Bu şekilde keseceğim. Şimdi bu kestiğimi bu kestiğimi bu şekilde toplayacağım şimdi üstüne aralarına kapatmak için. Bu şekil burada duracak bu şimdi. Şimdi bunu bu şekil yaptım. Şimdi şimdi bunu içine bunu sereceğim. Şimdi ben buradan iki katı alacağım. Şöyle alacağım şunu. Şurada iki kat kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu parçaları buraya sırayla kalan parçaları yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekil bunları diziyorum ben. Evet arkadaşlar, yerleştirmeye ben devam ediyorum. Bu şekilde dediğim gibi. Bakın çok hemen.
Şimdi buradaki kalan ayırdım. Şunu şunun üzerine tekrar şu şekil. İncecik oldu zaten. Hiç sıkıntı yapmayın. Allah'ın izniyle şimdi cevizimizi döküyoruz. İstersen yakınlaştır Hamide, bir görsünler. Yakın, yakınlaştırır mısın Hamide?
Yakınlaştırdım.
Üzüm bile girmiş valla. Hazır aldım ben şeyi. Cevizi. Şimdi üzüm bile çıktı. Bol cevizli. İnşallah bunu kayınvalideme götüreceğim. Karabalığız çünkü orada. Kendisi yapamıyor. Bahçesi olduğu için uğraşamıyor bu gibi şeylerle. Ben buradan yapıp genelde götürüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kalanını yapmaya devam edeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, dört yufkayı yine üst üste koydum. Şuradan kesiyorum. Şu şekil. Tekrar kesiyorum bunu. Aynı bu şekil tekrar yapacağım. Şunu şöyle toparlayacağım. Ve şuraya katayım şunları. Şimdi tekrar şunları şöyle şu şekil ve yerleştireceğim tepsimize. Tamam. Şimdi ayırdığım yufkaları da tekrar üzerine seriyorum. Bunun şöyle kenarlarını düzgün bir şekilde şöyle şundan ya da bıçakla sıkıştırıyorum. Şöyle. Şimdi bunu güzel bıçakla sıkıştıracağım. Arkadaş tepsimi, arkadaşlar tepsimiz böyle oldu, hazır bayram için baklavamız. Afiyet olsun herkese. İnşallah görüşmek üzere. Tekrar dönüş yapacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi baklavamızı dildim. Siz de istediğiniz gibi e, kesebilirsiniz, dilebilirsiniz, nasıl isterseniz. Şimdi ben tereyağımı serpiştiriyorum bu şekil. Bakın bu tereyağının sana yağı karışık, ikisi bir. Ben bunu güzel bir şekilde üzerlerine Döküyorum. Ve şimdi bu yağ az gelir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz baklava yağı seviyor. Ben bir su bardağı da gördüğünüz gibi sıvı yağ ilave ediyorum. Ve sıvı yağda zararı yok. Çok e, lezzetli oluyor yani, bundan emin olabilirsiniz. Bakın bu şekilde inşallah pişecek ve göreceksiniz. Pişecek ve göreceksiniz inşallah. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar baklavamız hazır bayram için. Ee, elimize emeğimize sağlık. Yapanların da ellerine sağlık. Ondan sonra kolay gelsin hepinize. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Baklavalarımız burada. Hı.